Evet, Allah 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 edalarıyla gidiyorum beyler. Yaldır yaldır gidiyorum. Bu mavi kutu bize zarar mı edecek acaba? Çok merak ediyorum. Oğlum ben niye buradan indim ki? Neyse siktir et. Burada sağda kalıyordu değil mi bu? Ay ananı sikeyim, önümü göremiyorum ya. Yan ekrana kayıyor abi monitör. Allah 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 edalarıyla batmaya gidiyoruz. <laughs> Lan batmayacağız bu sefer, batmayacağız amına koyayım. <laughs> Oğlum ben terse geldim ya, Allah belasını versin ya. Dur. <laughs> Bol şans kardeşim, sağ olasın. Ay ananı sikeyim, çok çok yürüdük ya. Keşke öbür taraftan merdivenden çıkaydım. Ulan gece gece bir köşeyi bulmamız yok mu? He? Şşş. Bunlar kaça satıyor lan? Bakayım. Dolandırılmadık değil mi yukarıda? Gerçi SC'den baktık ki niye bunlara bakıyoruz? Bu ne satıyormuş? Draki Box. Aslında var ya, Draki Box'a da girebilirdik ya. Bak o hiç gelmedi aklıma ya, Draki Box. Bakayım. Kıran falan var mı lan? Hiç kimse kırmıyor mu amına koyayım? Hepiniz satıyorsunuz mu? Korkmaz bir Hellbreaker'a bakar mısın? Bir an sandım Maradona'yı <laughs> 7 kez tavaf edeceğim. <laughs> Aslında bir şöyle bir tur atıp <laughs> tavaf edip de mi gelsek kırmaya? Korkmaz Hellbreaker 7 0'ı ne kadar bir bakar mısın? Neredeydi lan? Reds, Draki, Exchange, bir dakika. Accessory Box. Abi kırıyorum. Kırayım mı? Allah Allah edalarıyla. Hiç çantayı atmadan, çantayı açmadan şu altı da kapatırıp çat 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 basayım mı? Burak. Bak burayı kapatıyorum abi. Bak burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum ben abi. Herkes görsün yeniden abi. Ben görmeyeceğim abi. En son açacağım çantayı. Okey miyiz Burak? Abi. Ama gerçi şey gözüküyor ki. Bir dakika, itemi göster. Oha! Oha! Bir de bir <laughs> Dark Wayne. Hadi hadi devam. Hadi yavrum sen devam. Ya sen bizi bu akşam sen bizi var ya bak. Sen bu akşam bizi rezil etmezsin. Ben seni biliyorum. Yaparız biz bu işi. Geliyor geliyor geliyor. Hellbreaker mı? Senin Allah belanı versin harpon gibi.
Kanka Dark Vayne'i aldık. Dark Vayne ne kadar lan? Şşş. Dark Vayne'e bakın bakayım. Dark Vayne'in sıfırı ne kadar? Şşş. Mavi kutu. Mavi kutu. Sen bizi seviyor musun lan? Rogue Chitin Shell. Hadi ver oğlum. Ver. Yapabilirsin. Bak. Lan ver şu Hellbreaker'ı, seni seveceğim. Ver. Bak tıklıyorum. 3. 2. Kandırdım. Erken basacağım. Crimson. Geç. Oğlum şu Veter'i şuradan çek ya. Şu Veter burada kaldı, böyle basamıyorum buna seri seri. Hadi. Hadi ver. Lan. Hadi. Tıklıyorum. Bak. Yapar bu bunu. Bakayım kafana göre kanka. 28-30 M arası Dark Vayne. Tamam, paranın yarısını cukkaladık. Tamam. Paranın yarısı cukkalandı o zaman. Hadi ver ver ver. Hop. Güm. Allah belanı versin senin Lighting Union. Bundan bir şey olmaz. Bundan bir şey olmaz. Hadi. Bak oğlum bak. Şş. Trade. Şş. Truce. Seni seviyorum lan ben. Valla bak. Şirin. Bak adı gibi şirin ol. Hadi ver şu Hellbreaker'ı. Lan amına koyayım senin vereceğin şeyin ben. Bak dua ederim lan sana gece gece. Bak fantazi yapmam seninle. Lan oğlum Glacier Union'u ne yapacağım? Kaç kaldı lan bu arada kutu? Hiç kutuya da bakmadım. Çantayı açmak istemiyorum. Psikolojim bozulmasın. <laughs> La şu Hellbreaker'ı verse var ya, tamam para çıktı. Hellbreaker yolda abi. Bak yolda artık verecek kesin. Hadi. Lan dolüne sokayım. Ne dolü? Döl mü diyorsun oğlum bize? Anlamadım lan. Hadi. Bastım. Bak içime doğdu. Kesin şu an geliyor abi. Kesin. Kutu kaç kaldı acaba? Kaç kaldığını sayan var mı lan? Dur şuradan bir çaydan bir fırt alayım. Şöyle bir haşin haşin bakayım ona. Hadi. I love you. Bak vereceğim bu sefer, inanıyorum sana. Dur bakacağım, kutuya bakacağım. Kaç kutu var? 9 kutu var. 9'du değil mi lan? Bir daha bakacağım. Evet 9. Bak 9 tane var. Buradan bir Hellbreaker'ım var benim be. Hadi be. Bak tam 3 tane peş peşe kıracağım. Dur hemen çat. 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 Lan oğlum bak yapma. Terbiyesizlik yapıyor. Adamlar resmen destanın drop'unu düşürmüş. Yeni seviyelerde çat çat atıyor. Aynen öyle abi. Ayıptır, günahtır ya. Hadi. Crimson Robe attı. Bu da olmadı. Lighting and Neon. Çöp. Hadi ver şu Hellbreaker'ı. Kaç kaldı? Oğlum son 2 kutu kaldı lan. Ayıp. Hadi. Lan ver bak bak. Hanguk Swords. Son bir. Ay. İçim. Burak bas der misin sana zahmet? Bas der misin sana zahmet? Bas der misin? Bas yazısını gördüğüm anda basacağım. Son bir.
Burak'ın cevabını bekliyorum. Hala bekliyorum. Bekliyorum. Beklemedim. Hadi Burak. Dört kolla seni bekliyoruz chatten. Burak mouse'un sol tuşu <laughs> bozuldu. Sinirden ona basıyorum sürekli. Bastım. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Şimdi. Abi buradan hemen bir dakika şimdi. Çöp. İhtimal var. Burada var. Bunu da yakma bunlar. Bunlar yakma. Çöp. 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 Bunlar bir dakika şeylerine, artılarına da bakayım. Şu Hankook'u şuraya al. Pardon şöyle. Şöyle. Çöp. Çöp. Şunu da şuraya al. Dolleri zaten geç. Shell. Geç. Geç. Şimdi ben dedim baba upgrade yapacaksın her türlü. <laughs> Abi biz geçen gün ne yaptık ya? Sen ne diyorsun ya? Geçen gün 60 tane Silver Gem'den aldığımız tek şey Eagle Eyes ya. 60 tane. Şimdi abi. Bir dakika, şu Korkmaz nereye gitti? Şu Korkmaz'ı oyun içinden bir yazmam lazım. 2 saniye hemen. Adam direkt bu Dark Vayne yazmış. Dur onları da kıracağım. Ya da önce onları mı kıralım? Şunları kırmaya mı gidelim önce? Dark Vayne artı 7'si 220-230 arası mı? Shell'leri kır. Tamam dur kıracağım. Onları kıracağım aga. Ya da tamam hadi gidelim. Önce onları kıralım abi. Bekle. Nerede kaldı? Şurada kaldı. Tamam, önce onları kırmaya gidiyorum hadi. Çuf çuf çuf. Ama bir dakika şunları bırakmamız lazım. Üstümüzde onları alacak yer yok. Korkmaz. Lightning Erinion, Hankook Swords, bir de Glacier Erinion'un, bir de Dark Vayne'in 7. Bu şu itemlerin bir artı 7'lerini bana net yazar mısın sana zahmet? Senin o çar bende muteli. Senin Allah davul etsin. Neden beni muteledin o zaman? Şöyle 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 şunları bıraktım. Burada başka. Bu ne? Elixir Staff geç. Tamam yürü. Kalanlarını kırmaya. Dark Vayne'e şu anda 28 veriyorlar. Şu amca mı kırıyordu lan anca? Şu amca kırıyordu.
Bunları kırmıyor zaten. Buradan bir kaos taşı alır mıyız lan? Bok alırız amına koyayım. Nasıl alacağız? İki tane dolümüz var aslında. Bunu zaten kırmıyor. Bunu da kırmıyor. Bunu en son atacağım. Vazgeçtim. Gel, geri ver onu bize. Onu bize geri ver. Bunu da kırmıyor. Bunu da kırmıyor. Bunu kırıyor mu? Bunu kırıyor. Bundan ne atacak ki? Bir bok atmaz zaten. Bunu kırıyor mu? Bunu da kırmıyor. Bunu kırıyor mu dayı? Bunu da kırmıyor. Bunu kırıyor mu? Bunu kırıyor. Bundan da bir cacık atmadı. Hadi bakayım şu dolden bir tane kaos taşı gelir mi? <laughs> Ata ata amına koyayım, safir attı bize. Şimdi ne demiş? Bir dakika dur. Korkmaz buradayım kanka. Senin o çar muteli bende. Dark Vein 220 220 230 adeti artı 7'si tabii. Kanka bu çar muteli. Hanguk 7 Sword 75 80 GB kalanı çöp demiş, tamam. Kank boş ver, satalım, bir mavi kutu daha al kıtlayacağız. Tamam. Korkmaz Dark Vayne'e ne veriyorsun? Korkmaz Dark Vayne'e ne veriyorsun? Para getir bize. Gel lan buraya. Bize para ver. Bak fiyat aldım. Bak fiyat aldım. Sen mi? Dark Vayne bu. Bir kişi daha yazmış. Kaç? Kaç veriyorsun? Kaç veriyorsun? Bir kişi daha yazdı abi Dark Vayne için. Şimdi bir dakika şu çöpleri şuraya bir sallayayım abi. Şu sayfayı bir değiştirelim. Bu ne amına koyayım ya. Amına koyayım her yer çöp zaten. Bu ne? Bu ne? Çöp bunlar abi. Şu çöp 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 çöp. Nerede bizim itemler? İtemler nerede? Ha burada. Tek tek söylemen lazım. Oğlum neyini söyleyeceğim işte. Bak al Dark Vayne. Lighting Erinion. Bir tane daha Lighting Erinion. Hanguk Sword. Bir tane Glacier Erinion. Ne veriyorsun bunlara? Getir. <laughs> Ver bu oyunculara, ben artı 7 artı ne? 6-7 anca alırım. Lan oğlum tamam. Vereceğiz zaten. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz şu an. Bir dakika dur. Şu aşağı ineyim ben. Şuradan bir tohum atayım. Bakayım. Bu ne veriyor? Dark Vayne'e 28 trade. 29 vereyim.
Elimi çektim altından taşın, kurtuldu ezilen parmaklarım. Ama canım hala avutsun bahaneler, bahaneler. Ah bu bana ağır gelen sözler yok mu?
Oğlum hiç mage'lerin stafflarını alan yok mu lan? Bir Allah'ın kulu bile yok galiba amına koyayım mage staffları alan. Bakıyorum bakıyorum yok. Ulan mage'ler amına koyayım var ya, her yerde rezil bunlar ya. Staffları bile para etmiyor lan.
Ah bu bana ağır gelen sözler yok mu?
Dark Vayne 7'ye 185 M veririm. La oğlum basmıyoruz basmıyoruz. Şimdi mavi kutuyu tekrardan devam edeceğiz.
Gelen yükler yok mu? Avutsun bahaneler, bahaneler.
Şimdi bir dakika devam ediyoruz abi hemen. Mavi kutuya devam edeceğiz abi. Nerede bu? Deat Vizer KS atıyorum. 25 görev 10 kestim demiş. Hemen bir dakika, şu kamera kendini gene sensör temizlemeye aldı. Açsın kendini. Buna koyayım, mavi kutu kadar mantıksız bir kutu yok. Niye onu kırarsınız ki? Ne demek oğlum? Ne demek? Black Gem kırsanız 40 busumuz vardı şu an. Doğru diyorsun. Bekle. Ayarlayacağız. Ya bu gelmiyor bu. Bak şimdi bir şey diyeceğim buna.
Bu ikilemlerin arkasında çok şey var. Hiçbir şey bir neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğünde hiç de adil değil ki. Sen nesin? Kimsin? Sal yaralı balıkları gitsin. Misine artık çok gergin. İster istemez her şeyim sende rehin. Ne yanlış bir karar masası, sen ne kötü bir hakimsin.
Gelmezsen gelme. Sana vermek zorunda değilim.
Senden görünmüyor önüm vermek kolay iş fikri ölüm.
Böyleyken böyle olur. Söz söylenir göz dolar.
Bir HB çıkıyor. O da 55M. Ne kadar para katlanabilir ki? Artı 6 yapıp satılır kanka. Artı 6 yapmak kadar kolay bir şey yok.
Ama şu an sadece doluyum.
Tabi bizde bu şansla ne olacak onu da bilmiyorum. Bakacağız şimdi.
Yapayalnız bomboş bir yolum. Beni arayan orada bulur. Sözün bittiği yerde bekliyorum.
Burak şeye gidelim mi? Şimdi aldığımız parayla da geme gidelim mi?
Sevdiğinin şakaklarına tetik. Sanki sen bir avcı, bense infilak eden keklik. Vakit durdu, bu acı beni boğdu. Bittim şimdilik.
Bunları bu arada 30'a verdim. 1800 falan zaten aşağıda Hanguk vardı. Bunların hiçbir şeyi yoktu. Küsuratıyla gitti işte. Maviden devam et demiş. 30'a verdim kanka. Şunun buyu vardı, şunun da buyu vardı. Bunların hiçbir şeyi yoktu. Küsuratına da onları vermiş olduk işte.
Kapatmanlar, bana söylenmiş gibi çalan şarkılar, bitmeyen derin hasret ve geçmeyen zaman. En dibine ancak senin bildiğin o
Şimdi maviden devam mı diyorsun?
ya biriktirdiğim onca yarınlık.
Burak.
Bugün arasında nedir farklılık? Senden varan güller artık raihasız. Ben uslu çocuk, sen arsız. Sensiz yerim yurdum yokmuş gibi ben diyarsız.
Lan oğlum bu adam vermemiş ya.
Gibi ama her şey normal. Sorulan sorular en çok
Allah belasını versin. Boşa gittik.
sense top misal. Ben olmadan ne işe yarar en güzel kumsal?
Allah seni davul etsin çocuk. Bak ta nerelere gittim geldim ben ya. Blok şimdi şey yapacak bizi.
Fena yaptım, en güzeli unuttum. Defalarca tekrarladım kendimi her yeni gün için. Ama her yeni gün eski bir yarın. Baktım ki hep oradayım.
Fark etmez. Bence mavi bence daha iyi. Atarsa döneriz belki. Tamam. Şimdi en ucuz şu arkadaştaydı. 4 tane. Bu 4'ü çekiyoruz buradan abi. 4'ü çektik. Geri kaldı 10M. Şimdi abi bana bir tane şey lazım. Bir dakika. Bana bir tane kırmızı kutu verin. Bir dakika, kaç paramız var bizim? 10M 144K'mız var. Bir tane mavi kutu alacağız abi şuradan. Nerede o? Oha amına koyayım. 5399 demiş. Bu kaç? 599. Şundan bir tane daha mavi kutu alacağız abi. Şimdi geriye 5.45'imiz kaldı. Nasıl yapalım? Şöyle yapacağız abi. Baka sokacağız amına koyayım onu. 1699 yetmedi. Şimdi bundan da doğru değil mi lan, bunun fiyatı ne? Tamam. 599. 3 tane şundan oluyor mu lan? 2 tane oluyor. 2 tane bundan abi.
Ne kaldı? Bir şey kalmadı. Yetmiyor. Tamam. Gidiyoruz abi. Devam. Hellbreaker atarsa anca döneriz. Mavi kır. Hellbreaker atarsa anca döneriz kanka. Mavi kır. Tamam, mavi kıracağım. 6 değil kanka. 5 kıracağız. 5 kıracağız. Baka sokacağız onu. Bak alacağız bu sefer. Şimdi 5 tane mavi, 2 tane green, 2 tane de red kıracağız. Hadi gidiyoruz bakalım. Hadi gidelim abi. Allah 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 Allah. Edalarıyla gene gidiyoruz. Lan şş. Karı. <laughs> Biz geldik. Oğlum dur, biz çok mu geldik? Terse mi geldik? Yo doğru. Bir dakika dur, burasıydı ya. Allah kahretsin. Karıyı kaybettik ya. Nerede bizim karı, nerede? Ha, karı burada. Şş, Moria biz geldik lan. Moria. Şimdi abi hemen çat çat, hiç beklemiyoruz abi. Aa, Iron Bow attı. Oğlum başlangıcım var, sorun yok seni de, ben anlamıyorum ki seni ya. Sen ne terbiyesizlik yapıyorsun bize, ben çözemedim o kısmı. Başları iyi, kalanı yok ya. Red attık, tamamdır şimdi abi. Şey nerede? Complete attı. Harpon attı. Şimdi mavilerdeyiz abi. Kandırdık. Karıyı kandırdık. Karıyı kandırdık, bize hiçbir şey vermedi. Abi bir. Rogue geçtin. Allah senin cezanı versin. Oğlum bundan dönebileceğiz mi biz ya? Impact. Hadi oğlum ya. Batırıyorsun bizi ya. Son iki.
Geçmiş bundan bahsetmek lezzetsiz.
Hadi. Blade Axe. Oğlum at şunu. Senin ben Allah belanı versin ya. Burada ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı abi. Battık.
Ömürden yontar dünya dönmez
Gitti paracık.
Serbest kalsın fikrim. Senin tozlarını silemez.
Battık abi.
Varlık ruhu terk eder yüzün yüzünden ayrılınca.
Niye böyle oldu?
Aşk altı misali. Ayrılınca sensiz benlik yokluk demek, kalbim sana inatçı. Aşkın millet çorap ayazı tilki misal.
Dedim baba destan kutu gem leş diyor. Evet ben de öyle diyorum.
Sıcakta bir kadeh hikayeden çakır keyifler dar. Ceren der ki sel ağzına iman yapmak aptal işi. Yel eserse görmez bir şey.
Geldik abi buraya. Burada da bu ne ki? Bu kaç? Artı 3. Kır amına koyayım.
Saatler seni alır benden.
Ha bunu kırmıyor sahibi.
Hasret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir. Afiyet olsun olur mum ayrılık. Hain bir zehir. Melek yanında yüzünü saklar felek yüzüme kaş çatar. Bir tek de hüzün sen değersin. İpek terini derime batsın. Rüzgar saçını süpürse mest olur.
Abi bir tane de düzgün bir şey verse ya.
Açar göz kapaklarım. En güzel şiirlerimde kalem
Ulan şansımıza sokayım ya.
sessizliğine aşığım.
Yok abi ya vallahi bak bundan sonra abi kimseye ben kendimle beraber yok bırak sıkıntı değil abi ama bundan sonra girmiyoruz abi. Gem kutu işine girmiyoruz. Allah belanı versin senin oyun be. Şuraya harcadığımız parayla amına koyayım var ya köşe olurduk ha.
Bir yandan başım zindan
Oğlum bizim üstümüzde para var mı lan? Kaç para var? Bir dakika, bu neydi? Ha, bu da high class kullanıyor amına koyayım. Lan high class var mı lan 50K'dan? Sana inan altarda yapsan şunu HB atardı. Kesinlikle katılıyorum abi. Destanı tamamen kapatmışlar abi. Neyse arkadaşlar, bu arada şu yayında hemen yayında da bir kayıttaydım, video kayıttaydım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda da Red Gem'de olduğu gibi mavi kutuda da battık. Toplam 25 tane mavi kutu, 2 tane red, 2 tane de green kırdık ve battık. Bir dahaki deneyişlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.